Şimdi Terazi burcunda yeni ay yaşayacağız on altısında. Ee, tabii ki her zaman yeni aylar için yeni bir başlangıç e, deriz. Yani bir tohum ekmek için e, uygun zamanlardır. Bu süreçte yeni bir şeye başlarız ve bu başladığımız şeyle ilgili dolunay zamanında bir e, sonuç alırız diye. Bu yeni ay birazcık zorlayıcı açıkçası. E, o yüzden böyle bir şeyleri e, sağlıklı geliştirmekte bu yeni ayda biraz zorlanabiliriz. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Ama illa başlangıçlar yapmanız gerekiyorsa tabii ki yeni ay enerjisini kullanabilirsiniz ama e, şunu unutmayalım. Bu yeni ay zamanında önümüzde bazı engeller olacaktır. O yüzden e, bu süreci azıcık daha e, sağlıklı ve yavaş ilerleyebileceğiniz projelere e, yöneltmenizi tavsiye ederim. Şimdi e, her yeni ayda bahsediyoruz. Yeni ay karanlık bir zaman. E, gökyüzünde ayın hiç gözükmediği bir zaman. Bu yüzden de belirsizlik içeriyor. E, adım atabilmek için açıkçası hilal fazını beklemek daha sağlıklı diyoruz. Yani yaklaşık iki gün, üç gün civarında beklerseniz bu sürece ulaşmış oluyoruz ve ondan sonra daha sağlıklı ilerleyebiliyorsunuz. Ayın on sekizinde karışık bir görünümümüz var ama belki bunu atlattıktan sonra hareket etmek daha sağlıklı olabilir. Ya da o açı kesinleştikten sonrasını kullanabilirsiniz. E, Venüs'le Neptün'ün bir karşıt açısı olacak çünkü. O biraz riskli. E, yeni ayın yöneticisi olduğu için de e, hilali işte on sekizini geçtikten sonrayı kullanabilirsiniz. Büyük olasılıkla daha sağlıklı bir e, verim alma şansımız var. Şimdi Terazi burcunda hem Ay ve hem Güneş. E, anımsayalım, Koç burcunda karşıt açı yapacağı bir e, Mars'ımız olacak haliyle. E, ama tabii ki Terazi burcu genellikle daha sakin e, ve daha e, Venüsyen bir, Venüs'ün yönettiği bir burç olduğu için e, daha barıştan yana bir dinamik. O yüzden de hem Güneş hem Ay burada olduğu zaman birazcık daha ilişkiler, uyum, bunlar ön planda olacak. Güneş bu burçta çok rahat etmez aslında. Çünkü Güneş'in temsil ettiği konu birazcık daha ön planda olmak, dikkat çekmek, kendi bildiği yönde olayları yönetmekle ilgilidir. Ee, ve burada yöneticiliğini sergileyemez çünkü terazi hep karşı taraf odaklı bir burçtur. O yüzden de Güneş'in burada çok rahat etmediğini söyleriz her zaman. Terazi yeni ayları da genellikle daha çok ilişki ve ortaklıklarla ilgilidir. Ee, neleri temsil ediyor terazi? Her şeyden önce evlilik, ilişki, bunlar ön plandadır terazi için. E, tüm birliktelikler aslında, yani bir iş ortaklığı da teraziyle e, ilgili, bir anlaşma da. E, kimleri temsil eder? Daha çok kadınları ve sanatçıları temsil ediyor bir taraftan ama terazinin çok fazla e, birebir ilişkilerle bağlantısı olduğu için birazcık e, terapi, danışmanlıklar, bunlarla ilgili konuları, hatta e, bir fikir aldığınız, görüş aldığınız, size bir birebir hizmet veren e, tüm alanları temsil eder. Bunun içerisinde avukatınız da girer, özel bir hekiminiz varsa o da girer. O yüzden birazcık daha birebir e, çalışmaları temsil ediyor. Dış görünüşle çok ilgilidir çünkü birazcık daha estetik bir e, şey vardır, e, motivasyonu vardır. Bu yüzden de görüntüsüne çok önem verir aslında. O yüzden e, estetikle ilgili konular, e, birazcık daha tekstil, sanat, bunlar e, teraziyle çok bağıntılı. Diplomasi e, ve bütün barış anlaşmaları aslında, yani anlaşmaların tamamı diyebiliriz belki de. E, bunlarla ilgili e, dinamikleri karşımıza getirebilir yeni ay. Ama tabii ki bu yeni ayda Satürn ve Plüto ile bir kare açısı olacak e, Oğlak Burcu'ndaki. O yüzden de burada bazı sınırlamalar ya da baskılar gündeme gelebilir. Uzaklaşmalar, ilişkilerde mesafe almalar, belki birbirine birazcık daha uzak durmak ya da birazcık daha soğukluk gündeme gelebilir belki birebir ilişkilerde. Ortaklıklarla ilgili konularda da açıkçası bir testten geçme süreci diyebiliriz belki de. Burada bazı kurallar, kısıtlamalar gündeme gelebilir. Belki bazı ortaklıkların yeniden yapılanması gerekebilir. Çünkü işin içerisinde birazcık Plüto da var. Mars da karşı taraftan bir kar, e, karşı açı yaptığı için Koç burcundan bir de retro olduğu bir yerde e, böyle bir açısı olduğu için aslında bu birazcık geri adım atma konusunda belki e, destek verebilir, iyimser yaklaşmak istersek. Yani bu yeni ayda belki birazcık daha orta yolu bulmak, birazcık daha ortamı sakinleştirmek için o Mars'ın retrosu belki işte e, bu savaşçılıklarını biraz azaltır ümidindeyiz. Ama göreceğiz. E, karşıt açı kolay bir açı değildir. Yani normal şartlarda aslında bu yeni ay birazcık daha e, kışkırtıcı, e, terazi için çok rahat edebileceği bir e, gösterge değil. Çünkü birazcık daha e, düşman olduğu göstergelerle açıları var. E, bu yüzden de burası birazcık stres yaratıyor açıkçası. Şimdi tabii ki ev konusuyla ilgili olarak bir başlangıç, bir start gündeme gelebilir ya da gündemimiz belki yeni bir e, mevzuyla karşı karşıya kalabilir. Burada e, bahsedeceğiz şeyde harita üzerinden çalıştığımızda bazı işbirliklerini sağlayabilirsek eğer e, buradan sağlıklı bir şeyler çıkartabiliriz belki ama ev konusunda e, en azından terazinin hangi evinizde olduğuna bakarak bir miktar fikir sahibi olabiliriz bu yeni ayın neyle ilgili olacağına dair. Şimdi e, terazi burcunun nereye düştüğüyle ilgili ilk başta bir fikir sahibi olalım. Örneğin e, Yengeç burcuysa yükseleniniz o zaman dördüncü eve denk gelecektir. Demek ki evle aileyle ilgili konularda belki E, evin dekorasyonu ile ilgili bir adım atabilirsiniz. Tabii ki bu kadar zor açılarla burada belki de biraz yavaş gitmek gerekebilir. Ya da işte belki ufak tefek bir dekorasyon işi biraz büyüyebilir, belki uğraştırır. Beklediğinizden daha zor bir işe kalkışabilirsiniz belki. O yüzden burada temkinli olmakta fayda var deriz. Mesela e, burada eğer Aslan'daysa o zaman eğitimle ilgili konularda ya da yolculuklarla ilgili konularda belki biriyle birlikte bir seyahate gitmeyi planlıyorsunuz ama bu mecburi bir yolculuk da olabilir. Örneğin çok keyfi bir seyahat değildir. O zaman burada Satürn'ün o zorlayıcı etkisini çok görmeyiz. Çünkü Satürn başka bir temayla karşımıza çıkmıştır örneğin. O zorlayıcılık kısmı karşımıza orada çıkacaktır. Bir soru var galiba. Çok pardon. Tamam. Şimdi ne kadar etkileniriz? yirmi üç derece terazi koç aksında göstergeler varsa direkt olarak etki altında kalırız haliyle. Yani buradaki dereceler e, tabii ki şöyle bir şeyi de unutmayalım. E, Uranüs, Neptün, Plüto bu derecelerde ise çok dikkate almıyorum bildiğiniz gibi. E, tabii ki aksa düşüyorsa o zaman bunu kontrol edebiliriz. Örneğin tepe noktasında bir Plüto varsa burada yirmi üç derecede oluyorsa zaten tepe noktası olması dolayısıyla önemlidir. E, çünkü bizim için öncelik kısmı orasıdır ama buranın Plüto ile kavuşuyor olması mesela daha dikkat çekici olacaktır. O yüzden e, aksları oturuyorsa önemlidir ama bunun haricinde e, jenerasyon gezegenleri sizle beraber birçok kişinin o etkiyi alacağını gösterir. O yüzden jenerasyon gezegen, gezegenlerini çok dikkate almıyoruz. Öncü burçların yirmi üç derecesinde eğer bir gösterge varsa o zaman sizi harekete geçirecek bir şey olacak demektir. Yani birazcık daha e, aksiyon, bir karar almak, harekete geçmek, bir şey yapmakla ilgili olacaktır bu. Birazcık hızlanabilirsiniz ve belki de işte bir şeylerin sizi e, iteklemesi anlamına gelebilir bu. Yani hani planlarınız olmasa bile bir anda gündeminize bir şey düşebilir. Çünkü öncü burçlardaki kare açılar birazcık daha arkadan iten bir enerjidir. Sizi birazcık hazırlıksız yakalayabilir bu anlamda. Diğer burçların yirmi üç derecesinde göstergeler varsa açıkçası çok etkilenmeyebilirsiniz. Ee, ya da belki de çok bariz olarak farkına varmayabilirsiniz bu yeni ayın etkisini. Şimdi e, yeni ay tabii ki Spica ile aynı derecede oluyor. Dikkat etmek gereken parametrelerden bir tanesi bu. Çünkü Spica birazcık e, sanatla ve bilimle ilgili başarı vaat eden bir e, sabit yıldız. Ama açık konuşmak gerekirse yani Birazcık daha haritanın potansiyeliyle karşımıza çıkabilen bir dinamik. Yani Spica'nın olduğu derecenin tetiklendiği zamanlarda kişiye e, büyük bir başarı getirdiğine dair çok fazla e, örneğe rastlamıyorum açıkçası. Bu yüzden e, Spica ile ilgili hep bir soru işaretim var. Yani şanslı bir e, sabit yıldız olarak vaat edilse de e, böyle çok e, bariz bir şekilde e, bir kişinin hayatındaki önemli bir dönüm noktasının tetiklendiği zamanlarda çok işlevsel çalıştığını görmüyorum açıkçası. O yüzden de benim için her zaman bir soru işareti. Yani dediğim gibi eğer bir aksi olursa belki çok daha destekleyici olabilir. Gerçi sadece mesela yükselenin yirmi üç derece olduğu e, haritalarda bile çok destekleyici görmüyorum ben Spica'yı. Şimdi e, gene de bir not edelim. Yani bir şekilde sonuçta şanslı bir e, parametreyle bir arada. O yüzden iyimser yaklaşmakta fayda var. Venüs'ün Neptün'le bir karşıt açısı olacak. Venüs burada neden önemli? Terazinin yöneticisi olduğu için önemli. E, Bu yüzden de bu karşıt açı bir şekilde e, dikkat etmek gereken bir e, nokta. Venüs, Neptün aslında ikisi de benzer karakterde dinamikler. Yani ikisi de sanatsal kabiliyetleri gösteren, ikisi de hassas, yaratıcılıkla alakalı. Ama Neptün e, bir oktav daha üstü haliyle de o Neptün'ün Balık burcundaki zaman zaman hayal kırıklıkları, yanılsamalar, aldanmalar, kandırılmalar çok fazla gündeme gelebiliyor. Özellikle spiritüel konularda mesela Neptün Balık burcuna geçtikten sonra muazzam bir ilerleme yaşandı. Ama tabii ki burada e, bazı böyle yanılsamalara da karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden de dikkat etmek lazım. Venüs ilişkileri temsil ettiği için burada büyük olasılıkla ilişkilerle ilgili bir kafa karışıklığı, yanılsama ya da bir ihtimal belki e, bazı e, sahtekarlıklarla da karşılaşabiliriz e, bu anlamda. O yüzden burada belki dikkatli olmakta fayda var geri planında. Özellikle finansal bir ortaklığın içerisine giriyorsanız eğer e, burası birazcık riskli açıkçası. Burada en azından şunu kontrol edebilirsiniz. Neptün'le ilgili her zaman söylediğimiz bir şey vardır. Gerçek olamayacak kadar güzel gözüküyorsa <laughs> muhtemelen gerçek değildir. Orada bir sahtekarlık vardır. O yüzden e, bu Venüs-Neptün karşıtlıklarında genelde e, bunu sorgulayın. E, Kuzey Ay düğümüyle güzel bir açısı olacak yeni ayın. E, yani buradaki e, açıkçası tek kurtarılabilir açı burası benim gözümde. E, o yüzden de birazcık daha işbirliklerine yatkın olmak, yani birazcık daha soru sorabilmek, e, diyaloğa girebilmek, e, yeni bilgileri e, araştırmak, merak etmek, öğrenmek, e, bunlarla ilgili konularda birazcık daha e, o ikizlerin tarafsızlığını kullanabilmek önemli olacaktır. Yani neyle karşılaşırsanız karşılaşın, olaya mümkün mertebe birazcık daha böyle bir adım geriden bakıp birazcık daha tarafsız olmaya çalışın.
E, ve burada diyaloğa yatkın olabilmek önemli olacaktır. Ama tabii ki e, yeni ayın sert açılarını görüyoruz. Yani Mars'ta olan karşıt açısı çok bariz. E, burada Satürn ve e, Plüto'yla e, açısı var. Plüto'dan uzaklaşıyor ay, Satürn'e doğru yaklaşıyor ve açıkçası bunlar e, Satürn'e doğru giden açılar çok e, kolay açılar değildir. Bu yüzden burada e, bazı engeller, problemler, sıkıntılar, e, bir şekilde e, işin içerisinde bir bocalama enerjisi olacaktır. Yani bir şeye yeni başlıyorsanız da burada bir zorluğun olacağının farkında olun ya da bir gecikmenin olabileceğinin. E, Bu nedenle Satürn'ü ciddiye almak gerekiyor. Oğlak Burcu'nun sonlarında artık bu burcu terk etmek üzere. Yani <laughs> yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, burada batırmayalım diyorum ben. Üç senedir burada. O yüzden de burayı iyi toparlamak gerekiyor. Bu yeni ayın önündeki dinamiği sağlıklı kullanabilmek için birazcık adımları üç yıl beş yıl sonrasını düşünerek atın. Yani hızlı hareket etmek burada açıkçası birazcık problem çıkartabilir. Yangına körükle gitmemek gerekiyor yani. Burada eğer bir sorun çıkarsa da ilişkilerle ilgili olarak burada sükuneti koruyabilmek, soğukkanlı olabilmek önemli olacak. Şimdi